Arkama bakmadan kaçarım kanka bak çok net. Çok net. Ya bir şey soracağım. Gerçekten beğeniyor musun beni?
Elin yüzün düzgün işte. Abart.
Abartma derken yine ne yazmışsın?
Sana aşık falan değilim. Hem platonik tarzım değil.
Belki platonik değildir diyorum. Ne biliyorsun?
Nasıl yani? Ben mi güzelim? Sen ben...
Evet. Ben senden...
Kalbimi çaldın bir anda, açmamı beklemedin sen. Belki de hep zile basıp da kaçmayı sevdiğinden. Gerçeği gördüm bir anda, yok duramam buralarda. Ateşle oynamak isterim, yana yana yan yana. Narin na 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 na, tenimde fırtına.
Hadi gidelim o zaman.
Narin na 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 var
Ne bekliyoruz?
Şöyle.
Hı.
ya. Hadi sen de söyle aşka gel de böyle deli delice.
Oha. Ne yapıyorsun ya?
Ateşin içinde yanmıyorsa
Çok güzel yaptım. Salağa bak ya.
Tam bir psikopatsın var ya.
sevda neyime? Gerisi bahane, ben divane, öpse deli delice.
Bayılıyorum.
Ateşin içinde yanmıyorsa sevda neyime? Aşkım delice.
Sen nasıl pislik bir insansın ya? Senden nefret ediyorum gerizekalı.
Ne yapıyorsun be? Aa delirdi manyak.
Evet delirdim. Hak ettin çünkü. <laughs>
Zamandır bir tokatını yemişliğim bile yok.
Kalbimi çaldın bir anda, açmamı beklemedin sen.
Özledim valla. Bak ne diyeceğim ben sana? Bir kahve içmeye falan gidelim mi artık?
Belki de zile basıp da
İşin falan yok değil mi?
Çok beklersin sen.
kaçmayı sevdiğinden.
Seviyorum seni.
Ben de nefret ediyorum senden.
Tenimde fırtına,
İşte aradığım ilişki bu benim ya.
var ya.
Aradığım ilişki bu.
Hadi sen de söyle aşka gel de böyle deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda neyime? Gerisi bahane, ben divane, öpse deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda neyime? Aşkım delice.
Kalk yanımdan.
Aa, olmaz ama. Özledim be kanka. Bir günaydın de. Bir gülümse gamzelerin görünsün. İçim açılır belki ha? Ne dersin?
Ya kalk yanımdan. İşim var ya, görmüyor musun? Hadi hadi.